Merhaba arkadaşlar, ben biobellinda Yakut Melek Yarar. Bugün size bezlerimizin, mikrofiber bezlerimizin, Biobellinda'nın bezlerinin kullanımını anlatacağım. Şimdi bezlerimiz mikrofiberdir, durulama, kurulama yaptırmaz arkadaşlar. Bunu nasıl kullanıyoruz? Çok iyi sıkmamız gerekiyor. İlk önce bezi aldık. Ilık suya sabaha kadar yatırıyoruz. Sabahleyin kalktığımızda sıkıp kurutup kullanıyoruz. Makineye atmıyoruz, yumuşatıcıyla yıkamıyoruz, çamaşır suyu değdirmiyoruz bezlerimize. Genel temizlik veya cam mobilyayla da kullanabiliriz. Bezlerimiz iki yapıya sahiptir. Burası tırtıklı tarafı. Cam çok kirliyse eğer bu tarafı kullanın ilk önce. Sonra arkasından hemen şu tarafı çevirerek durulama gibi bir şey yapıyorsunuz yani. Şimdi ben penceremi iyice el izlerimle bastırıp her yerine el izi, siz telefonda olduğu için fark edemiyorsunuz ama ben buradan fark ediyorum el izi olduğunu. Her tarafını batırdım. Şu tırtıklı tarafıyla ilk önce bir camımı iz bırakıyor mu bırakmıyor mu, durulama yapılıyor mu yapmıyor mu ona bakacağız. Şu anda buğu yaptı, görüyorsunuz, ıslandı. Bu şekilde siliyorum. Şimdi bekliyoruz bakın. Bekledikçe camın açıldığını görüyorsunuz. Sonra şurayı şöyle şu şekilde diğer tarafını çevirdim. İlk kirli bölümünü onunla aldım. Bu kadar cam silmek bu kadar kolay bir şey Biobellinda'nın bezleriyle. Bunun içinde deterjan yok bu bezin içerisinde. Ben hemen çeşmenin altını tutup size demo yapmak için gösterdim. Buyurun. Ne leke var, ne el izim var, ne başka bir şey, ne buğulanma, hiçbir şey yok. Ama bezi iyice sıkmanız gerekiyor. Bezler bir harika. 5 dakikaya düşürüyor işinizi. Gerçekten büyük bir camı 5 dakikada silebiliyorsunuz. Kolay gelsin. Hayırlı olsun inşallah. Güle güle kullanın bezlerinizi.